Merhaba arkadaşlar, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yoğurtlu kabak borani yapacağım. İyi seyirler. Tavamı ocağa alıyorum ve içine sıvı yağ ilave ediyorum. Yağım kızdıktan sonra içine küp küp doğradığım kabaklarımı ilave ediyorum. üç adet kabağın kabuklarını soydum ve güzelce yıkadım. Daha sonra da küp küp doğradım. Ben biraz bol yağda kızartıyorum. Siz isterseniz az yağda da soteleyebilirsiniz. Bol yağda kızarttığımızda daha lezzetli oluyor. Kızarttığım kabakları havlu kağıt serdiğim tabağıma çıkartıyorum. Diğer kabakları da aynı şekilde kızartıyorum. Kabaklar kızarırken ben de sarımsaklı yoğurdu hazırlamaya geçiyorum. Bir kase kadar süzme yoğurdum var. Süzme yoğurdun içine bir diş sarımsak rendeliyorum. Ve bir tutam da yıkayıp doğradığım dereotlarını ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Kızarttığım kabakları bir tabağa alıyorum. Daha sonra üzerine sarımsaklı ve dereotlu yoğurdumu döküyorum. Yoğurda tuz da atmıştım ama o kamerada görünmemiş. Şimdi üzerinin sosunu hazırlamaya geçiyorum. Kızartma yaptığım tavamı alıyorum ve biraz tereyağı, biraz da zeytinyağı ilave ediyorum. Ve bir tatlı kaşığı da kırmızı tatlı toz biber ilave edip ocakta biraz yakıyorum. Yaktığım biberli yağımı yoğurtlu kabak boranimin üzerine gezdiriyorum. Reyhan usulü yoğurtlu kabak borani hazır. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.